Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyun oynayacağız. Hem de futbol oyun. Ee, ne diyeyim işte. Bugün işte futbol oynayacağız. Konuşmayı sevmeyi sevmiyorum ben. O yüzden biraz sessiz bir isim söyleyeyim. Ama okulda öyle değil. Şimdi bir tane kişi aldım. Ben bunu daha iki hafta önce başlamıştım. Oyun. Na. Hadi. Hala bana görevler falan bir şey yaptırıyor, anlamıyorum ya. Oynamaya çok oldu bunu ya. Bugün futbol oynuyoruz. Bir tane daha oyunu var onun. Ama öbürü e, futbol. E futbol diyelim. Biliriz. Ama arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu yüzden size bir sürpriz yapacağım. Yani bin K bir K like'tan sonra ve bir K aboneden sonra size bir sürpriz var. Ya. Öyle size hediye vereyim. Başlarım mı oyuna? Şarj kaç? dokuz. Bir de şarj olmuyor. Nasıl oynuyorum ben? Lan bilgisayara çıkmış. Kardeşim. Bilgisayara çıkmış. Ben bilgisayarı kapatayım. Ben de neden bir şey düzeltiyor diyor. Allah Allah. Şimdi ne yapacağız? Allah şundan. Oy, iyi iyi. Şimdi oyuna oynayacağım. Yeter artık ya. Oyun. Hmm. Bakayım. dört üç üç atak var. Atak. Hmm. İyi. Çok iyi. Haaland nerede lan benim? Haaland. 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 Lan Haaland yok. Gidekler. Haaland sandım ama. Ama neyse oyunda görürüz zaten Haaland'ı ya.
Bir gerek soyunmadı. Top. Nike olsun ya. Tamam. Kullanıcı logo. Abi keşke G S logosunu bulsaydım ya. G S'liyim ben. Forma. F C forması olsun yeter. Böyle daha güzel görünüyor. Böyle daha iyi. İç saha takım. Hmm. Yok ya. Ben değiştirmeyeceğim. Haaland var. İyiyim. Oyuncular. Tamam. Oyun oynayabilirim. Neden oyuna kilitli lan? Ya Santa'ya girmek zorundayım. Yeter ya. Santa'dan bıktım. Öf. Oynuyoruz. Hadi indir. Abi yeter ya. Abi yeter ya. Abi yeter oğlum ya, yeter. Sanki benden top alacaklar. İki tane golüm var benim Haaland'da. Bu Süper Lig'de ilgili bir şeyler yapmamı istiyorsunuz. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir şarkı bulun bana. Ya da ben kendim bulurum. Bu videoya bir şarkı bulacağım. Ama hangisi?
Senin küçük olsun.
Yok ya. Olmaz kardeşim. İyi.
Şarkı mı?
Evet şarkı.
Video mu çekiyor?
Evet. Hadi. Hadi ya. Gol.
Yani küçük orospu şarkısı olmaz mı?
Ne?
Küçük orospu şarkısı olmaz mı?
Oğlum gitti.
Ne?
Gitti yok. Bir dur.
Hadi bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. İki dakikalığına ya. İki dakikalığına bir şey baktım. Aa, şunu hat- hatırlatmayı unuttum. Hepinizin Ramazan e, gününüz kutlu olsun. Oruç tutanlar var. Ben de oruç tutuyorum şu anda. Çok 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 e, açık açım.
Arkadaşlar ben de oruçluyum.
E, açım dedim. Akşam ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hadi bak. Onu da söylemeyeyim yani. O yüzden. Arkadaşlar ben şu anda konuşmaya bırakıyorum. Ve futbolun keyfini çıkarıyorum. Artık biraz şey olacak. Bu videonu söyleyeyim de bu videonun devamını isterseniz kanala like ve abone olun. Üç kere söylemem gerek. Abone olmuyorsunuz on yüzde. Allah Allah. Ya oğlum git. Başlıyoruz. Oynuyoruz. Yes. Nasıl ya? Neredeyim ben? Ha. Aç. Ya aha. Bu video bir şarkı koyayım. Yeter. Oynuyoruz. İşte bu. Hadi maçın keyfini çıkaralım. Gol atınca da gol diyeceğim. Hmm, F C Mobil. İşte bu. Ama antrenman. Şu anda antrenman. Hadi. Ana. Pas pas pas. Oğlum işte oraya ne atıyorsun? İşte bu. Gol atarız.
üç bin ve bitti. Abi yeter. Bir tane futbol oynadık o kadar. Onu da şarj bitti. Video e, video gitti. Video kayboldu işte ya. Ne güzel video çekmiştim, onu da silindi. Şarjıma bak, on bir. Sıfırdı şarjım. O yüzden bitti.
They better move up, never gonna win a Royal Rumble. But when I come send shots for your team and leader.
G S A var mı? Yok.
I make a witness decide to take it more days. Try me. Yo, listen, you hear that?
Hadi. Saklı mı bu? Aa, buldum. Dur bakayım. Bir daha. Anam. Yanlış yaptım ya. Üstüne tıklayacaktım. Bir daha. Bu ne? Lütfen maç olsun. Maç değil biliyorum. Maç değil. İnşallah bir günde sizin telefonunuz olur. Aynen. Bu.
Herkese parfümü çaldığımı söyleyince ne yapacaksın acaba?
He.
Çalınmış, çaldım çok hocam.
Buldum bakın.
Anne, alın bakın. Bizim bu muydu?
Bir daha.
Parfümü alayım. Parfüm getirmek yasak. Buraya koydum. Hocam yemin ederim ben yapmadım. Lütfen disipline göndermeyin. İyi anladık anladık sen yapmadın. Git git git. Özür dile arkadaşından sonra burada kaparsın. Tamam hocam. Kısa günün kârı.
Buradan içinden geçireceğiz. Oynamaya çok oldu oğlum.
O bir öncekiydi ama bak burada kaç tane, iyi bak. Ne bu? Sırayla gidiyoruz şimdi. Bu kaç? Bir. Aferin. Bu kaç? İki. Aferin. Şimdi kaç oldu? İki. Kaç tane var burada? Kaç tane var burada? İyi.
Yes. Sonunda ya. Hadi ya. Bulamadım diye korktum ya. Hadi ya, açak gene bundan. Seviye atladım.
Halı saha mı çıktı? Ha. Maç. İşte bu. Maç oynuyoruz. İşte bu. Maça giriyoruz. Arkadaşlar şu anda iki gol atarsan bu videoya on k anladınız siz, anladınız. Abone ve like gelsin. Lütfen. İki gol atarsam. İnşallah.
Şşt Atakan, seni caminin avlusunda bulmuşlar biliyor musun? Vallahi bak ne annene benziyorsun ne babana. Oğlum vallahi bak seni üzülme diye söylemiyorlar ama evlatlıksın sen.
Aa çıktı. Senin ben.
Avlusuna. Annenler geçerken görmüş seni, acımışlar almışlar işte.
Spink. Spink. Atamayacak ki. Çıktı.
Evet oğlum şaka.
Öf, nasıl attım onu da.
Çöplükte bulmuşlar.
Kayıyorum. Hayır. Tut tut tut. İşte bu benim kalecim.
Uyku ilacı.
Ben bir. Vallahi bir. Nasıl? Nasıl oldu lan bir?
Saat de dokuza geliyor. Ben yatıyorum, saat dokuz olmuş, hadi uyu sen de, yarın sabah erken kalkacağım. Tamam anne, uyuyacağım birazdan.
Tuttu ya.
Bu sabah ışık gelmesinde. Ama seslere karşı kulağım bakıyorum. Saati birazcık geri alalım ve alarmları kapatalım. Rüyalar. Ertesi gün.
Hadi ya. Direkten kaçırıyordum.
Hocam, hayır, üçüncü soruya geçiyoruz. Hocam odaklanamıyorum da tuvalete gidip bir elimi yüzümü yıkasam. Ay tabii kızım, gidebilirsin. Hocam midem çok kötü, gerçekten dayanamıyorum, bir tuvalete gitsem. Hayır sıçsın.
Nerede lan benim şey? Adam nerede?
Nereye gidiyor lan bu dingil? Hocam tuvalete gitti galiba. Hayır. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English?
Atamayacak.
Hayır.
Al bakalım yavaşça dök. Yavaş ya, takla attırdın hayvan.
Hayır.
Aa, yapma.
Bir bir gidiyor şu anda.
Elinden ver. Alo.
Videoyu kapatıyorum devamı gelmek için. Şu anda videoyu kapatıyorum. Devamını istiyorsanız like atın. Neden? Çünkü istiyorum. Hadi bay bay.